Kötü kokuyor. Bu ne ya? Çok kötü.
İğrenç lan bu. Bunu al çerez niyetini ye. Oğlum bu çok iyi ya.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bayağıdır video atmıyoruz. Evet evet bayağıdır video atmıyoruz.
Evet evet.
Evet bravo. Bravo.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki günümüzde sarımsak turşusu, mısır koçanı turşusu. Bunların hepsi, daha doğrusu şunların üçü yoktu. Şunlar, şunlar, şunlar. Hepsi gündeme geldi. Artık dedik ki biz de bir şu sarımsak turşusunu tadalım.
Bir kere gündeme gelmekle bir alakası yok. Büşra yemin ediyorum yemek yemek yemek. İlla YouTube'da yemekle alakalı bir şey çekecek. Turşucan çekmiş. Çeşit çeşit turşu koyduk buraya. Bir sırf senin yemen için ha. Bıngıl bıngıl. Lan var ya yemin ediyorum ya bilmem gündeme gelmiş. Yok bilmem YouTube'da bunları çekmişler.
Ama artık ne yapayım bakın tüm keşfetim sarımsak turşusuyla dolu. Artık dedim ki ben de birazcık şu sarımsak turşusu bir yiyeyim ve daha hiç yemedim. Çok merak ediyorum bunu. Vallahi çok merak ediyorum. Hadi başlayalım mı?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün sizlere özel turşu sipariş verdik. Turşu aldık böyle. Böyle çeşit çeşit turşularımız var.
Ve daha önce bunlardan denemeyenler varsa biz bunları tadalım. Eğer beğendiğimiz olursa sizlere de tavsiye edelim. Ona göre paranıza kıyın yani bence.
Paramıza kıymakta ne alakası var şimdi bunun?
Onlar kıysın yani.
Bir dakika dur merak ettim. Bu ne turşusu?
Bu kırmızı pancar turşusu. Bu salatalık turşusu ama bizim bildiğimiz turşulardan değil, İsviçre'ye özel bir turşu. Bu normal pancar turşusu.
Bu da pancar, bu da pancar. Ne bok var lan arasında bunlar? Niye iki tane pancar turşusuna para verdik biz boş boşuna?
Yapacak bir şey yok. İkisini de tatmak istiyorum.
İptal.
Hayır. Yiyeceğim. Bu bildiğim...
Aa burada da kamera varmış. Buraya da bakalım.
Aa pardon.
Kanka seni unuttuk kusura bakma.
<laughs> Burası olsun, orasını arada bakın.
Ama burayla daha, bura daha iyi.
Bu sarımsak turşusu gördüğünüz gibi.
He?
Sarımsak turşusu. Bu kapari turşusu.
Kapari lan. Kapari ne oğlum?
Bilmiyorum, daha önce hiç tatmadım bunu.
Bu ne oğlum?
Bilmiyorum.
Oğlum bu ne lan? Kapari, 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 kapari.
Kapari, kapari.
Tamam şımarma.
Dur, zeytin gibi değişik. Yemek istemiyorum.
Bu, bunu ben ben de yemek istemiyorum ama yiyeceğiz. Hani bir laf vardır. Yiyeceksin yani.
Tamam, yiyeceğiz.
Evet.
Bu da mısır koçanı turşusu.
Aa!
Olmamış mısırların turşusunu yapmışlar.
Mısır turşuları.
Ya canım çekti. Başlayabilir miyiz artık?
Mısır turşuları.
Ya bana ne mısırdan, hadi.
Mısır turşuları.
İlk önce bir sen bir ben seçeceğiz, tamam mı? İlk önce ben seçiyorum. Ben...
Hop! Ben sana tattıracağım, sen seçeceksin ilk önce. Hayır ben sana seçeceğim diyeceksin bu niye?
İlk sen tat, sonra ben.
Sonra sen yiyecek dedikten sonra ben de yiyeceğim.
Tamam.
Tamam bu niye?
Ya şerefsizlik etme. Ağzımın tadını bozacaksın.
Arkadaşlar şunu şunu Büşra'yı denetiyorum gerçekten. Bu ne oğlum ya? Kapar ne ya? Kapar diye turşu mu olur oğlum ya? Merak ediyorum şu an açıyorum. Büşra'nın gücü yetmediği için ben açıyorum.
Arkadaşlar her evde de zaten eşleri...
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Aç, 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 aç.
Açıyorum.
Çap. Düm.
Suyunu dökersin, dikkat et.
<coughs>
Üf! Kötü kokuyor. Boya gibi kokuyor.
Oğlum bu Marshall badana boyası lan bildiğin. Boya lan bu. Bildiğin boya.
Tamam, ilk bir tane ben tadayım o zaman.
Tat sen.
Ya kötüyse?
Tat kötüyse ben yemeyeceğim.
Ee,
Ne yapıyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun? Beğenmedim mi? Bir konuş, bir yorum yap ama.
bu ne ya?
<laughs> Yemeğe gelmiş buraya, yorum yapmıyor.
Buna var ya hayatta para vermem ben. Çok kötü. Beğenmedim. Boya gibi tadı var. Ye şunu, bana ne? Ben bunu beğenmedim.
Oğlum bunun turşusunu niye yapıyorsunuz ya?
Bence çok kötü. Bunun ne olduğunu zaten biz bilmiyoruz. Hani
Kapar ne ya?
bilmiyorum, ben beğenmedim. Sen beğen.
Büşra seç! Seç!
Ben bunu seçiyorum.
O ne lan?
Bu, bunu yiyelim bir ağzımız tatlansın ya.
Abi bu bu bildiğimiz salatalık turşusu yani, bunu bilmem. Bak.
<laughs>
Ne oldu, açamadın mı kapağı? Dur dur ben açarım dur.
Elim. Suyunu dökersin. Ne oldu, açamadın mı? Ver ben açarım. <laughs> Ver ben açarım. Onun ilk bir havasını almamız lazım herhalde.
Açarım ya dur.
Kıpkırmızı oldun. Tamam ver.
Bozuk.
<laughs> Dur bir dakika, bir de ben denemek istiyorum.
Ya Büşra senin etin de butun ya. Dur aynısını ben deneyeyim.
Bak ilk önce havasını alman lazım diyorum sana.
Havasını mı alalım?
Elime bak.
Şimdi bunu ilk önce havasını mı alacağız?
Evet, bıçakla almam.
Sen ne pislik bir insansın lan. Kavat. Senin gibi hava olmaz olsun lan. Hava atıyor bir de. Kavatın önüne gidene. Yeter herhalde.
Hayır yetmez.
Püh yazıklar olsun senin gibi turşuya. Daha ne yapayım oğlum, havasını aldık.
<laughs> Espri yaptı da dur güleyim. <laughs>
Açtım açtım. Açtım.
Vay be, ben yokum diye nasıl açtın hemen?
Güçlü, güçlü kollarımla, kaslı kollarımla.
Ben varken açamadım. Bak bu İsveç turşusuymuş, tamam mı?
Ben deniyorum. Abi niye Türk, Türk turşusu yoktu? Niye İsveç?
Ne biliyorum, İsviçre turşusuymuş. Tatmak istiyorum.
Oğlum. İğrenç lan bu. Allah aşkına poşet moşet bir şey yok mu ya? Oğlum bu. Ya oğlum.
Oğlum çok tatlı.
Niye? Niye Türk turşusu yoktu? Niye İsveç turşusu getirdiniz anlamadım ya.
Ay çok kötüydü. Ben bunu var ya hayatta yemem. Arkadaşlar bildiğiniz içine şeker koymuşlar. Şekerli turşu mu olur ya?
Yemin ediyorum tatlı turşu mu oldu lan bildiğin? Midem bulandı lan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz niye hiç yediğimizi beğenmiyoruz? Hepsi çok kötü galiba.
Yediklerimizi şöyle arkaya doğru koyalım.
Bir de şunu yedik.
Kaldı üç, dört, dört tane turşumuz kaldı arkadaşlar.
Ama gözükmez. Bence bunları en köşeye koyalım.
Bu ne? Bu niye? Kırmızı pancarı ye.
Tamam, onu açalım o zaman.
Dur ben açarım. <laughs>
Dikkat et, bunun boyası çıkmıyor genelde elden. Bunun güzel olduğunu, bunun güzel olduğunu düşünüyorum.
Biz niye kaşık maşık çatal bir şey getirmedik lan?
Ama bunun boyası çıkmıyor, haberin olsun. Hmm.
Hı.
Bunu yerim.
Hı. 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 Ben doçent doktorum. E, şu anda.
Bak, güzel ama buna para vermem. Kıtır kıtır değil, yumuşak tat.
Şimdi ben tadıyorum.
Güzel bence, çok kötü. Bunların arasında en güzeli bu bu arada.
Profesyonelce bir yorum yapacağım.
Parmaklarını yalaman lazım, kırmızılığı çıkmıyor.
Profesyonel bir yorum yapacağım. Hmm. Kırmızı pancar turşusu.
Hmm. Ben bunu beğendim. Ve de bu ve de bu sağlıklı.
Gayet güzel, gayet müthiş bir tat. Süper bir tat, mükemmel bir tat. Galiba kırmızı kırmızı dilimde bir şeyler kaldı. Kaldı, senin de kaldı sanki.
Hmm.
He. Hiç bak, kırmızı pancar turşusunu denedik ya. Şimdi pancar turşusunu deneyelim, arasındaki farkı merak ettim şu anda.
Tamam, aç bakayım.
Şimdi pancar turşusunu deniyoruz.
Bu videodaki en büyük, en zorlu olduğun şey ne biliyor musun? Aa, üstüne geldi mi?
Hayır. Ayakkabıma geldi biraz.
Aa, bunu tırtıklı kesmişler.
Bunu da ilk önce ben deniyorum.
Dene.
Pancar turşusu arkadaşlar, damlayacak, yapacak bir şey yok. Zaten alt taraf gitti.
Üstüne gelmesin diye.
Bunlar niye tatlı?
Çünkü pancar tatlı bir şey.
Oğlum niye ağzını sürüyorsun? Geri koyacaksın buraya.
İçiyorum. Bunu ben evime götüreceğim zaten.
Bunu sen neyini yiyeceksin?
Hmm, yiyeceğim, niye yemeyeyim?
Çok tatlı.
Ne kadar sağlıklı bir şey, haberiniz var. Aa, dur yiyeceğim.
Sağlıklı diye diye yemediğin şey kalmadı Büşra. Sonra diyorsun ki ben kilo aldım, ben bıngıl oldum.
Arkadaşlar şu şekilde tırtık tırtık bu. Bu diğerine göre daha farklı. Diğerini küp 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 kesmişler. Bunu büyük kesmişler. Dur tadıyorum.
Pancar turşusu. Pancarlar tarlada geliştirilip tarlada üretilen bir pancardır.
Hmm. Hmm.
Bu meyve, bu sebze mi oluyor, meyve mi oluyor?
Ben bunu beğendim ve sarımsak tadı geliyor. Sebze.
Vay!
Pancar sebze de olmuyor, meyve de olmuyor. Arkadaşlar bakın. İki haftadır sarımsak diye gerçekten ciğerim söküldü artık. Dedim artık yeter bir sarımsak.
Bunu nereden aldı sarımsak turşusunu?
İnternetten sipariş verdik. Çünkü hiçbir markette kalmamış.
Ne zaman verdiniz?
Dün.
Ne çabuk geldi bu.
Bu sabah geldi.
Vallahi.
Evet. Dün, ay dün demişim. İki haftadır gerçekten artık istiyordum istiyordum bir türlü bulamadım. İlk sen tat, sonra ben tadacağım. Aynen.
Sarımsak turşusu, sarımsak turşusunu sosyal medyada çok gördünüz zaten bu turşuları, artık biz de denedik zaten.
Niye bu kadar büyük bir sarımsaklar? Evet.
Güzel bir tadı var, benim çok hoşuma gitmişti. Bir daha deneyeceğim şimdi.
Tat bakayım.
Oğlum bu çok iyi ya.
Ver bakayım.
Yemin ediyorum şuradaki turşulara bedel ya.
Ben tadayım anlarım. Gurme var burada.
Efsane tadı var ya. Narinlik yapıp koparma yarısını. Direkt ye gitsin, at ağzına, bir tane daha yiyeceğim ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar siz bu kadar bu sarımsak turşularını TikTok'ta kötülediniz ama bence o kadar kötü değil.
Manyak mısınız lan, çok güzel.
Hani birkaç kişi gördüm ben bayağı kötülemiş, iğrenç, almayın bilmem ne de bence güzel.
Büşra bokunu çıkartana kadar yiyecek şimdi, izleyin.
Ben bunu eve götüreceğim.
Dur bir tane daha alayım. Bana diyorum yeme! Yeme! Eve götüreceğim, yeme!
Sana bir tane daha aldırırım. Ben beğendim.
Ben var ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bak, doğal açık sözlülüğümle burada bütün işlemliğiyle söylüyorum. Şuradaki turşuları toplayın, bir tane sarımsak turşusu yetmez. Bak o kadar söylüyorum. Çok güzel tadı var.
Ve de
Ama bunu denemedim. Bunu çok merak ediyorum.
ve de sarımsak turşusu gerçekten çok sağlıklı ve şifa. Bu kış aylarında yiyin derim. Ben bayağı bitirdim bunu.
Ben şunu çok merak ettim ya. Bunu yiyen oldu mu bizim ofiste?
Mm-mm.
Sarımsaklı ağzın kokuyor mu? Şey yap, ha yap bakayım.
Dur bekle büyüteyim.
Bir dakika, arkadaki ses geliyor. Gazi Osman Paşa'da sıradan bir araç.
Üfleyeyim sana bak kokuyor mu diye bak.
Bir üfle, bir dakika dur. Derinden üfle böyle. Ağzın kokacak tarzda üfle böyle.
Tamam. Kokuyor mu?
Şaka yaptım, kokmuyor.
Sen üfle. Kokmuyor ben. Bu var ya dehşet ya.
Sarımsak, sarımsak kokmuyor arkadaşlar. Vallahi kokmuyor.
Ve de bunun fiyatı bu arada on yedi lira.
Oo.
Evet, değer mi? Değer. Ben alırım yani.
Wow.
Ben yerim bunu. Çünkü gerçekten çok sağlıklı. Sarımsağı son bir şey daha eklemek istiyorum.
Hepsini geç. Şunu merak ediyorum.
Sarımsağı sevmeyenler varsa, sağlık sağlığını düşünüyorsa bunu yiyebilirsiniz.
Şimdi şunu merak ediyorum. Sizin için deniyorum bunu.
Mısır koçanı turşusu bu arada. Ben bunu hep marketlerde görüyordum ama bir türlü tatmak nasip olmadı. Olmamış mısırın turşusunu yapmışlar. Normalde bunu yenmiyor koçan ama. Yeter. Bitirme. Ben yiyeceğim. Nasıl?
Bunu, bunu al çerez niyetine ye.
Güzel mi?
Yemin ediyorum çerez niyetine ye.
Güzel mi?
Çok güzel. Bunun turşuyla bir alakası yok ki. Turşu değil bu, bildiğin çerez.
Hmm.
Yemin ediyorum çerez niyetine ye.
Bir şey çok merak ettim. Bunu yorumlara yazarsanız. Mısır koçanını daha önce deneyenler varsa ya da sofralarında bulunduran varsa bunu yemeğin yanında mı yiyorsunuz yoksa çerez niyetine mi yiyorsunuz?
Aynen, bu ne, neyle yeniliyor bu? Bu ben bunu alırım böyle akşam film izlerken <laughs> yanıma alırım mısır koçanı. Koçanı mıydı?
Hı hı.
Yanıma alırım bunu. Çerez niyetine yerim ya. Film izlerken yerim yani.
Bence güzel bu. Ama çok bir tadı yok.
Bak bir dakika. Bana soracak olursanız şurada kaç tane, ağzımdan bir şey çıktı konuşurken.
Altı.
altı tane turşu denedik değil mi? altı tane farklı farklı turşu denedik.
Bana soracak olursan hangi turşu daha iyi? Ben direkt kendi sözümü söyleyeyim. Sarımsak turşusu.
Evet.
Bak şurada altı tane turşu denedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir saniye.
Neler var turşularda? Ee, mısır koçanı, sarımsak turşusu, pancar turşusu, kırmızı pancar turşusu, kapari turşusu, salatalık turşusu. Aralarında en iyisi sarımsak turşusu.
Evet.
Aralarında en kötüsü kapari.
<laughs> Evet.
Sıralayacak olursam da iyiden kötüye doğru sıra, sıralayacak olursam da birincisi sarımsak çok iyi. İkincisi mısır ko koçan, mısır koçan ne lan bu?
Mısır koçanı.
Mısır turşusu. Üçüncüsü pancar turşusu. Dördüncüsü kırmızı pancar. Beşincisi salatalık. Bu ikisini de sevmedim ya. İkisini de sıralamaya bile koymak istedim.
Aynen.
Lan girin gidin lan.
Eğer ben sıralama... Geğirdim ben.
Geğirdim mi? Sen ne pislik bir insan.
İçimden tutamazdım. Bir dakika. Eğer ben gerçekten sıralamak gerekirse birincisi bu ve bunu her zaman yiyeceğim. İkincisi bu. Üçüncüsü pancar. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Altıncısı bu. Neden diye bu altı derseniz tadı çok tatlı. Bakın. Şunların arasından almak istediğiniz varsa birincisi bu, ikincisi bu olsun, diğerlerini almayın. Boşa masraf, ben size söyleyeyim. Şu ikisi.
Abi sarımsak turşusunu mutlaka deneyin. Gerçekten süper.
Arkadaşlar şu anda şu turşulardan başka günümüzde ahtapot turşusu meşhur oldu.
Aa.
Gerçekten ahtapot turşusunu...
Ahtapot turşusu mu?
Evet bir saniye.
Lan salak salak işler yapma ama.
Bir saniye dedim ya. Niye yemez misin?
Ahtapot turşusu.
Hı.
Lan manyak manyak konuşma.
Arkadaşlar bu videoya beş bin like gelirse ahtapot turşusu deneyeceğiz.
Gelir oğlum, manyak mısın sen lan?
Bana ne, gel buraya.
Lan saç saç konuşma. Ahtapot turşusundan bahsediyorum.
Bu videoya yedi bin...
Ahtapot ne lan?
Bir dakika bu...
Ahtapotu bile ben görünce midem bulanıyor.
O zaman bu video yedi bin like gelirse ahtapot turşusu deneyeceğiz. Ben de ahtapot sevmiyorum ama deneyeceğiz. Gel, anlaştık mı?
Ahtapot turşusu.
Evet.
Kaç?
yedi bin like gelirse ahtapot turşusu deneyeceğiz.
Tamam lan, yedi bin like gelirse ahtapot turşusunu deneyeceğim. <laughs>
Beğenmeyi unutmayın çünkü bir sonraki videolarımızda ahtapot turşusunu deneyeceğiz. Eğer bu serilerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olun ama kesinlikle beğenin çünkü ahtapot turşusunu görmenizi tavsiye ediyorum. Çok değişik bir şey.
Arkadaşlar YouTube'da izlenmelerimiz biraz düşmüş. Neden düşmüş? Çünkü aktif değildik. Aktif olmadığımız için izlenmelerimiz, görüntülenmelerimiz biraz düşmüş. Ama bu saatten sonra da biraz aktifleştirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Biraz böyle YouTube'a odaklanmayı düşünüyoruz.
Çünkü sizleri çok seviyoruz.
Sizler de abonelikten çıkmayın. Bol bol like, bol bol like ne ya? Like'a basmayı unutmayın. Bol bol da yorum atın bizler için. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok videolarımız izlenir. Sizleri çok seviyoruz.
Allah'a emanet olun.
Kendinize çok çok
Bir sonraki video
Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.